Hayatın bu aşamasındaki erkekler ilişkileri dışında cinsel kazanımlar yoluyla öz saygılarını ve çekiciliklerini arttırma ihtiyacı hissedebilirler. Bu durum arzulandıklarını hissetmek için başka kadınlara yönelmelerine neden olabilir. kırk beş yaşına kadar hayal ettiklerini yaşayamamış erkekler orta yaş krizinden daha fazla etkileniyor. Bunun nedeni genellikle genç yaşlarında kariyerleri, aileleri ya da mali yükümlülükleri ile ilgili taahhütlerde bulunmaları ve kendi istek ve hayallerini ihmal etmeleridir. Bu içerik için ilham kaynağım yirmi beş yıllık bir geçmişi olan Amerikan Güzeli filmi oldu. Size kesinlikle tavsiye edebilirim. Selam, ben Tuğba. Amacım bu dünyanın güzel şeylerinden eğitmek ve anlatmaktır. Orta yaş krizi çoğu zaman alay konusu olan bir terimdir. Ama ardındaki realite birçok insanın düşündüğünden daha karmaşıktır. otuz sekiz ile elli altı yaşları arasında birçok erkek huzursuzluk, kendinden şüphe duyma ve yaşamda daha derin bir yaşam arayışı dönemine giriyor. Araştırmalar orta yaştaki erkeklerde aldatma oranının genç ya da yaşlı erkeklere göre daha yüksek olma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni bu aşamada yeni deneyimlere ve maceralara duyulan arzu olabilir. Araştırmalar orta yaş krizindeki erkeklerin cinsel ilişki aramak için flört uygulamalarını ve diğer çevrimci platformları daha fazla kullandığını gösteriyor. Yeni partnerlerle cinsel maceralar yaşama fikrinden etkileniyor olabilirler. Orta yaş krizi bir icat değil, çeşitli faktörlerle açıklanabilecek psikolojik bir durumdur. Bu aşamada erkekler genellikle geçmişte aldıkları kararlar üzerinde düşünür ve gençliklerinde koydukları hedeflere ulaşmamış olabileceklerini fark ederler. Başarılı olma baskısı, aile ve kariyer sorumluluğu ve fiziksel yorgunluk kriz hissine yol açabilir. Bu krizdeki erkekler genellikle yeni mücadeleler arar veya kaybettikleri gençliklerini telafi etmek için riskli davranışlara sığınırlar. Bununla birlikte orta yaş krizi görünmez bir tehlikeye de barındırıyor. İnsanın kendi sağlığını hem fiziksel hem de zihinsel olarak ihmal etmesi. Mesela otuzlu yaşların sonunda ve kırklı yaşların başında erkekler genellikle kimliklerini ve yaşam hedeflerini sorgulamaya başlar. Bu genellikle orta yaşa ulaşıldığını ve belirli hedeflere ulaşmak için zamanın sınırlı olduğunun olgun bir şekilde farkına varılmasının sonucudur. Gerçekleşmemiş hedefler ve yerine getirilmemiş hayallerden duyulan memnuniyetsizlik bir kimlik krizine yol açabilir. Hayatın bu aşamasında erkekler genellikle toplumun beklentilerini karşılama konusunda büyük bir baskı altındadır.
Bu kariyer başarısı, finansal istikrar, aile hayatı ve sosyal statü gibi hayatın çeşitli yönleriyle ilgili olabiliyor. Başkalarıyla sürekli karşılaştırma ve beklentileri karşılayamama hissi güçlü bir iç huzursuzluğa yol açabilir. otuz sekiz ile elli altı yaşları arasında erkekler genellikle bedenlerinde ve sağlıklarında değişiklikler yaşarlar. Bu durum enerji seviyesinin düşmesi, kilo alma, hormonal değişiklikler ve sağlık sorunlarının başlamasının gibi çeşitli şekillerde kendini gösterebilir. Bu fiziksel değişiklikler geçicilik ve kırılganlık hissine yol açabilir ve bu da yaşlanmaya ilgili kaygıları arttırır. Hayatın bu evresinde erkekler çeşitli ilişki ve aile stres faktörüyle karşı karşıya kalırlar. Bunlar arasında eşleriyle yaşadıkları çatışmalar, çocuklarını yetiştirirken karşılaştıkları zorluklar, mali yükler ve bir eş ve baba olarak beklentileri karşılama baskısını sayılabilir. Bu stresle aile içinde gerginliğe ve memnuniyetsizliğe yol açabilir ve duygusal refahı etkileyebilir. Hayallerini ve yaşam hedeflerini gerçekleştirmediğini düşünen otuz sekiz ile elli altı yaş arası erkekler tatminsizlik ve depresyona daha yakındır. Bu durum zaman içinde verilen ödünlerin yanı sıra kaçırılan fırsatlar ve gerçekleşmeyen olasılıkların bu sonucu olabilir. Hayatta derin bir tatmin eksikliği varoluşsal bir krize yol açabilir ve değişim ve kendini gerçekleştirme ihtiyacını arttırır. Bu aşamada erkekler ihtiyaçlarına dikkat etmeyi öğrenmeli ve gerekirse profesyonel yardım almalıdır. Ama umut da var. Orta yaş krizi mutlaka olumsuz olmak zorunda değil. Aynı zamanda kişisel gelişim ve değişim için bir fırsat da görülebilir. Erkekler hayallerini gerçekleştirecek ve cesur kararlar alarak daha tatmin edici bir gelecek yaratabilir. Orta yaş krizi kendi kendini düşünme ve yaşam önceliklerini yeniden değerlendirme fırsatı sunuyor. Erkekler yaşamlarının bu aşamasını geçmiş deneyimlerini gözden geçirmek, neyin gerçekten önemli olduğunu değerlendirmek ve hedeflerini buna göre ayarlamak için kullanabilir. Yeni tutkular ve ilgi alanları keşfetmek. Erkekler orta yaş krizini bir krizin içinde sıkışıp kalmak yerine yeni tutkular ve ilgi alanları keşfetmek için bir fırsat olarak kullanabilirler. Bu daha önce ihmal edilen yeni hobiler veya yaratıcı aktivitelerle uğraşmak veya hatta tamamen yeni bir kariyer yönü almak anlamına gelebilir. Kişisel arası ilişkileri güçlendirmek. Kriziyle başa çıkmak erkeklerin kişiler arası ilişkilerini güçlendirmelerine de yol açabilir.
Bu aile bağlarına daha yoğun bir şekilde odaklanmak, eski arkadaşlıkları derinleştirmek veya yeni sosyal ağlar kurmak anlamına gelebilir. Kişisel büyüme ve gelişim sırasında karşılaştırılan zorluklar kişisel büyüme ve gelişime yol açabilir. Erkekler dirençlerini güçlendirerek, sorun çözme becerilerini geliştirerek ve daha derin bir öz bilgi kazanarak bu aşamadan daha güçlü çıkabilir. Yaşam hedeflerine ve hayallere yeniden odaklanmak. Bunalmak yerine bu dönemi yaşam hedeflerini ve hayallerini yeniden odaklanmak için bir fırsat olarak kullanabilir. Bu gerçekten tatmin edici olan şeylere odaklanmak ve özgün ve anlamlı bir hayat yaşamak için cesur kararlar almak anlamına gelir. Özellikle bir ilişkide veya evlilikte erkeğin orta yaş krizi üzerine düşünmesi ve duyguları ve korkuları hakkında açıkça konuşması önemlidir. Bu açık konuşmalar inanılmaz derece iyileştirici olabilir ve partnere ihtiyaçları hakkında dürüstçe konuşması için alan sağlar. İlişkide tatminsizlik hissi. Bazı erkekler mevcut ilişkilerinde artan tatminsizlik hissi yaşayabilir ve bu da onları ilişkilerin dışında cinsel tatmin aramaya yönlendirebilir. Mesela orta yaş krizi hakkında açıkça konuşmak, her iki partnerin de daha derin bir güven ve daha güçlü bir bağ kurmasını sağlar. Duygularını ve korkularını paylaşarak erkek partnerine ona en içteki duygusal yaşamını dahil ettiğini gösterir ve bu da aralarında duygusal bağı güçlendirir. Bir birliktelik orta yaş krizinin zorluklarıyla birlikte başa çıkmak için bir destek birimi olarak hizmet görebilir. Açık konuşmalar her iki partnerin de yaşamın bu evresinin getirdiği değişiklikler ve zorluklara başa çıkmak için birlikte stratejiler geliştirmesine olanak tanır. Hormon seviyelerindeki değişiklikler. Bazı çalışmalar erkeklerin orta yaşta hormon seviyelerinde değişiklikler, özellikle de testosteron seviyelerinde bir düşüş yaşayabileceğini gösteriyor. Bu durum cinsel istek ve ihtiyaçlarını etkileyerek yeni cinsel deneyimleri aramalarına neden olabilir. Orta yaş krizindeki tüm erkeklerin cinselliklerini bu şekilde yaşamadıklarını ve bireysel deneyimlerin büyük ölçüde değişebileceğini vurgulamak önemlidir. Empati ve anlayışı desteklemek. Erkek duyguları ve korkuları hakkında açıkça konuşarak eşinin empati kurma becerisini de destekler. Eşi onun neler yaşadığını daha iyi anlayabilir ve böylece ona daha iyi destek olabilir. Aynı zamanda kendi ihtiyaçları ve korkuları konusunda da eşine karşı daha açık olabilir ve bu da birbirlerini daha iyi anlamalarını sağlar.
Gerilim ve çatışmanın azaltması. Açık iletişim, birlikte yaşanan gerginlik ve çatışmaların azaltılmasına yardımcı olur. Birbirlerini izole etmek veya suçlamak yerine her iki partner de dürüst diyalog yoluyla yanlış anlamaları netleştirebilir ve birlikte çözümler bulabilir. Belki şu anda bu aşamadan geçen ya da geçen birini tanıyan tüm erkekler için lütfen bu videoyu beğenmek ve paylaşmak için bir dakikanızı ayırın. Arkadaşlarınıza, ailenize ve şu anda desteğe ihtiyacı olan herkesle paylaşın. Bu videoyu bitirmeden önce size kişisel bir şey sormak istiyorum. Şu an orta yaş krizindeyseniz ne durumdasınız? Ya da daha önce yaşadıysanız nasıl hissettiniz? Deneyimleriniz ve duygularınız önemli. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Benzer zorluklardan geçen veya geçmiş olan başkaları da var. Ve hikayelerimizi paylaşalım. Nasıl yaptığınızı veya başardığınızı aşağıya yorum olarak yazın. Sözleriniz bir başkasını cesaretlendirebilir ve karanlık bir dönemde ışık verebilir. Ve yorum yaparken katkınızın ve anlayış ve destek topluluğu oluşturmaya yardımcı olduğunu bilin. Birbirimize yardım etmek ve moral vermek için buradayız. Günün sonunda hepimiz bu yaşam yolculuğunda birbirimize bağlıyız. Desteğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Bay bay.